Başevinin adı da şehidimizin adı oluyor. Parkın adı da şehidimizin adı oluyor. Başevinin adı da. Yani geldiğimiz günden beri bir taraftan israf musluklarını kısıyoruz. Bir taraftan sabah 8'den gece 2'ye kadar mücadele içerisindeyiz. Bunları yaparken, belediyenin bütçesini oturtmaya çalışırken hep şunu söyledik. Borçlarla uğraşıyoruz vesaire ama biz çok çok hizmet edeceğiz. Şu an 5 projemiz hazır. Tam 2 ayda, 2,5 ayda geldiğimiz nokta inanılmaz. Allah'ıma şükürler olsun. Gönlümüzde hizmet aşkı var. Çok net söylüyorum. Karesi bundan sonra hizmete doyacak, kaybettiği bütün zamanı kazanacak. Söz veriyorum. Gerçekten söz veriyorum. Siz en güzeline layıksınız. Karesi en güzeline layık. Buradaki kardeşlerim de kütüphanede eğitim görecek. Burası da, siz de buraya çıktığınızda nezih ortamlarda bulunacaksınız. Bu mahallelerde yıllardır almadığı hizmeti bizim dönemimizde fazlasıyla alacak. Sözümüz söz.